Ji hemû hevalar dibên hûn xêr hatinin. Vê avaya bira me hilbijartinê em îro vekin ji hemû gelê me Midyatê re pîroz be.
Û vekirina büroya me hilbijartinê jî pîroz dikim.
Eşî tevaya hevalê ku li vir amade ne, dayikên me nî birûmet, xwişkên me nî hêja, hevalên me nî xwedî nirx, ez we tev da ji dil û can silav dikim.
Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
yedi Haziran'da bir seçim yaşadık. yedi Haziran'a girerken o iki ay, üç ay boyunca burada şarkılar söyledik, halaylar çektik. İnsanlar umutla, inançla siyaseti, demokrasiyi savunmak için yola döküldüler. Aldığımız sonuç büyük bir başarıydı, halkların başarısıydı. İnançların birlikte yaşamasının başarısıydı, umudun başarısıydı. O sevincin başarısını hazmedemeyenler var, hazmedemediler. Kimler bunlar? Çok kirli bir ittifak, savaş ittifakı, hırsızlık ittifakı, yalan ittifakı. bir Kasım sadece bir seçim değildir. Aynı inançla, aynı kararlılıkla çalışmaya devam edelim. Midyat için de şunu söyleyeyim. Şimdi bu saydığım kirli koalisyon özel olarak Midyat'a yoğunlaşmış durumda. Midyat'ta fitne çıkarmaya çalışıyorlar. Midyat'ı kirletmeye çalışıyorlar. Halklar ve inançlar arasına ayrılık, nifak sokmaya çalışıyorlar. Buna Midyat halkı asla izin vermeyecektir. Buna inanıyoruz. Midyat halkı Arabıyla, mahallebisiyle, Kürdüyle, burada yaşayan bütün inanç gruplarıyla, Süryanisiyle, Müslümanıyla bu oyunları bozacaktır. Midyat H D P'nin doğduğu topraklardır. H D P fikri en çok bu topraklardan besleniyor. Ve farklılığın birlikte eşitçe yaşadığı bu topraklar bizi doğurdu. Bu topraklar Mardin'de dahil, bütün ilçelerimizde dahil bizi besliyor. Biz bu topraklardan aldığımız güçle bütün Türkiye'ye, bütün Orta Doğu'ya insanca bir düzen nasıl kurulur, insanca bir yaşam, eşit, özgür bir yaşam nasıl olur onları göstereceğiz. Midyat halkına güvenimiz sonsuzdur. Birbirimize inancımız sürdüğü, sürdüğü müddetçe bizi kimse barış yolundan, demokrasi, özgürlük yolundan alıkoyamaz.